Yeni Müslüman olan bir topluluk veya kişiye alkol hemen mi haram olur yoksa aşama aşama mı?
Allahü Teala'nın koyduğu yasaklarda hiçbir zaman, verdiği emirlerde ve yasaklarda hiçbir zaman bir tedricilik, yani aşama şeklinde herhangi bir şey düşünülemez. Cenab-ı Hak mesela içkiden uzak kalmamızı bize emretmiştir. Kumardan uzak kalmamızı emretmiştir. Dolayısıyla biz kendi kafamıza göre asla hareket edemeyiz. Mesela diyor ki Allahü Teala İnnemel hamru vel meysiru vel ansab vel ezlamu ricsun min ameliş şeytan. Maide suresinde diyor ki hamr, yani hamr dediğimiz sadece içki değil, kişinin aklını örten, sarhoş eden, ister içki olsun, ister uyuşturucu maddeler olsun. İnnemel hamru vel meysiru ve meysir, yani kolayca para kazanma yolu ki kolayca para kaybetme yoludur aynı zamanda kumar. Kumar oynayanlar kolay da kazanır, kolay da kaybederler.
Vel ensab.
Vel ansab, işte Allah'tan başkasına kulluk için dikili taşlar var. Git git bunlardan bir şey bekleme. Allah'tan başkasından bir takım şeyler bekleme.
Vel eslam.
Vel ezlam de fal okları, yani bugün işte şey oluyor.
Şans oyunu.
Ne diyorduk?
Piyango.
Ha, piyango. O da nedir? Ricsun min ameli şeytan. Şeytan işi pisliklerdir. Tüm bunlar. Fectenibuhu. Ondan uzak durun. Allah, işte bunların içerisinde şey var. İçki de geçiyor. İçki olsun, uyuşturucu maddeler olsun, kumar olsun, işte Allah'tan başkasına ibadet edilen yerler olsun. Oralardan uzak olun. Bak, içki içmeyin demiyor. Uzak durun diyor.
Yaklaşma bile.
Yaklaşma diyor. Şimdi mesela şu bardakta içki olsa, ben bu bardağı elime alıp da bir başkasına götürecek olsam uzak durmuş olur muyum?
Olmazsınız.
Peki içkiyi üretsem uzak durmuş olur muyum?
Olmaz.
Yani peki tamam ben içmiyorum ama satıyorum, uzak durmuş olur muyum? Allah uzak durun diyor. Dolayısıyla burada herhangi bir yorum söz konusu olamaz. Yavaş yavaş işte evet biliyorum yavaş yavaş terk edelim falan. Hayır, öyle bir şey değil. Derhal terk edeceksin. Allah bir şey emretmişse derhal yapacaksın. Ya işte ilerisinde yaparım. Asla. Yasaklamışsa derhal terk edeceksin.